Toptan Giyim trikocum nokta com iki bin on beş yılı ucuz gömlek modellerimizden birini daha size sunuyoruz. Bu e, kumaşı diğer e, ucuz uygun gruptaki kumaşlarımız gibi uygun fiyatının üzerinde bir e, şeye sahip, güce sahip. E, yani fiyat uygun diye hani kumaşın kötü olduğunu düşünmeyin. Kumaş kötü bir kumaş değil. E, bu, bu gömleğimiz klasik bir gömlek. Belden oturtmalı. E, kol e, açılıyor ve uzuyor. Uzadığında kolun ucu manşetli. E, bildiğimiz standart e, bir gömlek. E, basic. Dediğim gibi belden oturtmalı. Biraz e, bedeni rahat. E, şu ön kısmı oval geliyor. Normal gömlek yakalı bir e, modelimiz. Trikocum nokta com olarak hayırlı işler dilerim.